UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Real Madrid ile UEFA Avrupa Ligi şampiyonu Atalanta on dört Ağustos Çarşamba günü saat yirmi ikide UEFA Süper Kupa maçında karşı karşıya gelecek. İtalyan teknik direktör Carlo Ancelotti, Atalanta ile yapılacak maç öncesinde hücum hattında farklı versiyonları test etti. Önce Rodrigo, Mbappe ve Vinicius'u bir arada deneyen Ancelotti, ikinci olarak ise Rodrigo'nun yerine Arda Güler'i koyarak bir deneme yaptı. İspanyol basını bu haberi Ancelotti, Vinicius, Arda Güler ve Mbappe'li forvet hattını test etti diye yazdı. Kimi gazeteler Rodrigo'nun Atalanta maçına yedek başlayacağını, yerini ise Arda Güler'in oynayacağını yazarken kimileri ise Ancelotti'nin yine de Rodrigo'yu tercih edeceğini ileri sürdü. Eğer Ancelotti Rodrigo'yu hazır görmezse formanın Arda Güler'e verilmesi bekleniyor. Nisan ayından bu yana üst seviye bir futbol oynayan Arda Güler'in ilk on biri hak ettiğini yazan İspanyol basını çarşamba gününü herkesin merakla beklediğinin altını çizdi. Arda Güler, A B D'de Milan ve Barcelona ile oynanan hazırlık maçlarında forma giymiş ve gösterdiği başarılı performansla tam not almıştı. Genç yıldız Barcelona ile oynanan maçta fileleri havalandırmış ancak gol offside kararıyla iptal edilmişti. Öte yandan Arda Güler ile yeni transfer Kylian Mbappe arasında antrenmanda bir konuşma gerçekleşti. İspanyol basınının aktardığı bilgilere göre dün yapılan antrenmanda Ancelotti, Arda Güler, Vinicius, Kylian Mbappe üçlüsünü ileri uçta denedi. Arda Güler'in pasında topla buluşan dünyaca ünlü yıldız Mbappe, meşhur yuvarlağı ağlara gönderdi. Golden sonra Arda Güler'in yanına gelen Mbappe şaşırtıcı ifadeler kullandı. Haberde Mbappe'nin on dokuz yaşındaki oyuncuya "Senin çok yeteneğin var, beni şaşırttın" dediği öne sürüldü.